Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün yine elimde support rolüyle alakalı çok güzel bir konsept video var. Konseptin adı kendi jungle'ınız uzaktayken haritanın sizin tarafınız zayıf olan tarafı nasıl korursunuz? Şimdi bunun anlamını biraz açayım. Bizim jungle'ımız bizden uzaktaysa haritanın o an kısmı bizim için zayıftır. Çünkü neden? Rakip jungle buraya yakınsa, bizim jungle uzaksa, e, rakip jungle buradayken bir de onun koridor oyuncuları yardım edebilecekken işte rakip jungle'ın bot lane'i, rakip jungle'ın mid lane'i, e, biz burada iki kişiyiz. Viktor oldu üç, bizim mid lane'i beraber ama rakip takım bot lane iki, rakip mid üç, karşı jungle dört. Yani dört versus üç kalıyoruz. Haritanın bu kısmı bizim için o an zayıf oluyor. Bu tarz durumlarda ne yapabileceğinizi support olarak nasıl görüş alabileceğinizi tabii ki de kendi oyunlarınızda bazı durumlar fark edecektir. Skor, imkanlar, onları da açıklayacağım. Bu arada videoyu beğenip yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Oyunla alakalı bir sorunuz varsa ve koçluk almak istiyorsanız lütfen bana Instagram'dan D M yoluyla ulaşmaktan çekinmeyin efendim. Geldik olaya. Şimdi ben burada Anivia Support oynuyorum. Anivia Support'u iki saat açıklamayacağım ama Anivia Support troll değil arkadaşlar. Anivia Support'u şöyle bakın. Çok fazla kitle kontrolü var Leona gibi ama Leona'nın menzili ve hasar vuran halini düşünün. O yüzden problem değil. Şimdi oyunda skorda zaten biz burada bot lane'i kazanıyoruz burada. Karşı yedi kere sıfır iki bir. Sonra yine bir bir gidiyor ama ben bot lane'i bayağı üstünüm. Sürekli push alabiliyoruz. Zaten Anivia'nın ultisi artık altı level'dan sonra minyonu sürekli temizleyebildiği için bizim minyon dalgasını ittirmekle alakalı hiçbir problemimiz yok. Yine Tristana'dan minyon dalgasını iyi iten şampiyonlardan bir tanesi. Bu maçı devam ettiriyorum. Bizde Fizz Jungle var. Bildiğiniz gibi son yamalarda bazı değişik şampiyonlar jungle'a gelir. Fizz aslında çok önceki yedi sekiz hatta dokuz yıl önce de jungle oynanan bir şampiyondu. Hatta bir T B F'de oynanmıştı, hatırlamıyorum. iki bin on üç T B F miydi galiba, öyle bir şey de olabilir. O zaman da oynanmıştı diyebiliriz. Yani yeni giren bir şampiyon değil ama yıllardır jungle'da yoktu. İşte Riot getirdiği buff'larla birlikte orman yaratıklarının hasarını arttırdı, oynanıyor falan. Şimdi haritayı analiz ettiğimizde Fizz top lane'i kill aldı. Biz bot lane'i takılmaya devam ediyoruz. Hatırlatayım, ben Anivia'yım bu arada. Ben bizim Fizz'in buraya başladığını gördüm. Aynı zamanda sürekli haritaya bakıyorum. Arkadaşlar unutmayın, support oynarken sizin bol bol daha fazla haritaya bakmanız lazım. Çünkü A D carry oyuncuları farm kestiği için sizin minyon kesmek gibi çok fazla derdiniz olmadığı için o an takas girmiyorsanız haritaya daha fazla bakabilecek olan kişi sizsiniz. Şimdi A D carry oyunculara bakın, bunları dinliyorsanız haritaya bakmayın demiyorum ama minyon keserken tabii ki de haritaya bakmak sizin için daha zor. Solo queue'da yanınızdaki support bakmıyorsa A D carry oyuncuları lütfen daha fazla baksın. Son vuruş yaparken dediğim gibi zor ama sonuçta düşük ele doysanız yanınızdaki support bu dediğimi yüzde yüz yapmıyordur. O yüzden ona çok güvenmeyin <laughs> diyebilirim. Yapacak bir şey yok. Döndük olaya. Burada rakip jungle Viego'yu midde görüyoruz. İşte Viego'yu falan kesiyorlar. Yapacak burada çok bir şey yok bu arada. Viego skor veriyor. Yapacak bir şey yok dediğim gibi. Fizz burada objektife başlıyor. Buradan sonra Viego'nun ben buraya yürüdüğünü görmüyorum. Yani Viego zaten buradan yürümüş olsa bakın bizim tarafımızdan buradan görüşü açtım. Biz kırmızı takımız. Buradan yürüdüğünü gördüm. Viego'nun aşağı tarafta olduğunu biliyorum ve ben biraz endişelenmeye başlıyorum. Bak, gördüğünüz gibi klik atıyorum. Buraya mesela bekliyorum. Arada totemim var. İki tane totemim var. Aslında güvendeyim. E, Tristana'nın flash'ı var. Korkmuyoruz. Çünkü hem rakip bot lane'e daha güçlüyüz. Adam gelse bile çok bize bir şey yapamazlar bu arada. Bu sefer aklıma şu geliyor. Viego eğer iki tane, üç tane seçeneği var aslında. İki değil pardon.
Ejder'e başlayabilir. Bizim orman kampına gidebilir ya da kendi ormana dönebilir ya da bize gelebilir. Aslında dört gibi oldu ama işte üç dört seçeneği var yani. Hayır, adam burada bir play yapacak. yüzde yüz belli bu arada. İşte ben biraz endişeleniyorum gördüğünüz gibi. Sonra rakip bot lane'in buraya yürüdüğünü görüyorum. İşte aklım o an şimşek çaktı. Şimdi mid lane'e bir olay yoksa zaten benim mid lane'im ölüyse bu adamların mid'e yürüyecek bir durum yok. Ya iki ihtimal var. Ya Fizz'in ormanını bastılar ya da burada ejder alıyorlar. Ve tahminim doğru çıkıyor. Adamlar burada gördüğünüz gibi ejder aldığını şüpheleniyorum. Bu ufaktan bakıyorum. Ama buraya gördüğünüz gibi tek başıma kafa atmıyorum. Evet bir sıfır üç bile olsam ama burada şuna saygı duyuyorum. Bakın. Benim A D carry'im şu an güçlü olsa bile ben iki versus üç burayı zorlamıyorum. Ne diyorum? Fizz burada objektif alıyor. Şu takası okeyim. Adamlar ejder alsın. Biz kurtçuk alalım. Benim burada en büyük endişelendiğim şey Tristan'ın minyon dalgasının kötü kalmaması. Çünkü minyon dalgası burada donarsa arkadaşlar. Oraya basalım hemen. Minyon dalgası burada donarsa bu arada adamlar bize baskın atabilir bu arada. O yüzden benim buradaki en büyük amacım minyon dalgasının dolmadığına emin olduktan sonra Fizz'in kamplarını savunmak. Ya şimdi diyecek bazıları. Hocam bir jungle'ın kampını savunmak sende alaka. Tamam da birazdan Fizz buradaki kurtçukları aldıktan sonra rakibe bildirim gitmeyecek mi? E, ejder alınca da zaten bize bildirim gidecek ama biz daha bildirim gelmeden zaten bu adamların burada objektif aldığını biliyorduk. Buradan sonra Viego top side'daki objektifi aldıktan sonra, yani Fizz objektifi aldıktan sonra o bildirim geldiğinde aklına şöyle bir şimşek çakacak. Aa, Fizz top lane'de. Onun orman kampına bakabilirim. Şimdi diyeceksiniz ki abi ben bu kadar harita analizi yapamıyorum. Arkadaşlar her zaman rakibin bir sonraki hamlesini düşünün ama sadece karşınızdaki koridor oyuncusunu değil. Karşıdaki diğer oyuncuların hamlesini düşünün. Mesela Lissandra burada Viktor'u kestikten sonra base'e gitti büyük ihtimalle. Çünkü kaynakta inanılmaz yoktu. Ben bunu biraz farkındayım. Bakın. Buradaki skordan sonra mesela gördüğünüz gibi Lissandra'nın canı bayağı az. Buraya belki evet yardım edebiliyorlar ama edebilir belki Ejder ama bu canlı yardım etmesi biraz absürt olur. O yüzden Lissandra'nın burada büyük ihtimalle base'e gittiğine eminim. Burayı ben görüyorum zaten kameramdan. Buradan sonra Viego'nun canı full. Viego'nun burada bir şey yapabileceğini düşünüyorum. Düşünüyorum işte bize gelebilir, rakip bizim ormana girebilir, kendi ormana gidebilir. Bu ihtimalleri düşünüyorum. Yani siz de bunu öğrenmek için illa jungle oynamanıza gerek yok. Adamın opsiyonlarını düşünüyor rakip jungle. Zaten oyunun en temel konularından bir tanesi rakip jungle takip etmektir. Haritadaki diğer insanları takip etmeniz gerektiği gibi ama rakip jungle'ın daha fazla önceliği var. Neyse bu infoyu aldıktan sonra ben endişeleniyorum Fizz'in kampını alacağından dolayı ya bize gank atacak ya da orman kampına girecek. Biz şundan emin olduk. Şu saatten sonra bize gank atmazlar çünkü biz zaten minyon dalgasını rakibin kulesinin altına ittik. Ve bizim burada daha fazla kalmamız gerekecek bir şey yok. Çünkü burada kalıp kuleye vurmaya çalışırsak rakibe ölüyoruz. Adamlar arkadan gelip bizi kesebilir. Ondan sonra benim yapabileceğim tek bir şey kalıyor. Şu an bu ejdere müdahale edebilir miyim? Hayır. O zaman diyorum ki ben. Tamam abi, ejderi zorlamayacak mıyız? O zaman totem atıyorum. Çünkü Fizz'in dediğim gibi buradaki objektifi aldıktan sonra Viego'nun buraya girmesine endişeleniyorum. Burayı güven altına alıyorum. Burada totem var. Adamlar gelip kuruyor. Bakın Viego nasıl sinsice bekliyor. Ben emin olamam. Mesela Viego belki base'e gidiyor da olabilir. Belki kendi kampına gidiyor olabilir. Ben bunu yüzde yüz bilemem savaş sisinde. Ama şunu bilmem gerekiyor. Viego buraya eğer girerse bizim ormana, o zaman Fizz'in de odaya girebilmesi için bizim info ihtiyacımız var. Anladınız mı? Düşünsenize. Fizz mesela hiç buraya girmedi. Direkt bu kampla geldi, baktı, hop.
Kendi kampları yok. Bu da kötü olurdu. Yani o yüzden her türlü burada benim Fizz'e bu infoyu vermem lazım. Viego bizim ormana girdi mi? Girmedi mi? Çünkü Fizz, diyelim ki Viego bu iki kampı aldıktan sonra base'e gitti. Fizz belki burada fazla yollanırsa Viego gelip belki Fizz'i kesebilir gibi ihtimaller olabilir. O yüzden bizim burada info ihtiyacımız var. Bu infoyu sadece Fizz ve ben değerlendirmiyoruz. Bu infoyu Viktor da kullanıyor. Bu infoyu Garen de kullanıyor. Mesela Garen birazdan karşı top lane'i kafa kafaya takas girmek istiyorsa Viego'nun daha fazla bot lane'de oyalandığını görürse rahat oynayacak. Yani gördüğünüz gibi attığınız bir tane totem sadece sizin Tristana ve sizi korumuyor aslında. Kendi A D carry'nizi korumuyor. Bütün haritayı koruyor. Anladınız mı? Rakip jungle okumayı öğrenirsiniz oyunda özellikle support olarak ve siz de haritaya en fazla müdahale eden rollerden bir tanesisiniz. Oyuna hükmedersiniz. Mesela şu an ben oyunu hükmediyorum. Oyuna hükmetmek illa on beş kill almak değil arkadaşlar. Görüş savaşıdır, info savaşıdır bu arada. LoL'deki diğer taşıma yöntemlerinden bir tanesi. Bakın burada bekliyorum. Endişeleniyorum. Diyorum ki acaba Viego girdi mi falan diye. Bakıyorum bakıyorum. Sonra baktım Viktor'u da alıyorlar. Hemen hop geldim. Viktor'a burada yardım ettim. Burada ultimi açtım ve burada skoru aldık. Ama başından beri bu info kimin sayesinde gerçekleşti? Bakın benim attığım sadece bir tane totem sayesinde gerçekleşti. Bu şansı olmadı. Viktor mesela burada bekleme sebebi neydi? Bakın totem sayesinde bir şey görüyor, Viego'yu görüyor. Bakın her ha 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 hareketinden Viego'nun haberi var. Öbür türlü ben burada totem atmamış olsam ya Viktor tekrar buradan totem atmaya gelirken gank etse, bakın burada görüşümüz yok mesela şu an. Yani benim bu totemim oyundaki bütün durumu kurtarıyor. Viktor'u kurtarıyor. Tristan'ı yine güvende tutuyor. Fizz'in bu orman kampına rahatça girmesini sağlıyor. Garen'e info veriyor. Bütün haritayı sadece bir totemle taşıyorum. İşte oyunu okumak bazen böyle bir şeydir. Benim burada inanılmaz bir Q tutturmasam bile totemlerimi attığım zaman mekanik hata yapsam bile totemlerim beni taşıyabilir yine de. Tabii ki siz mekanik iyi oynamanız lazım. Full kötü oynayın demiyorum. Buradan sonra bakın ne oluyor? Karşı adamı kesiyoruz. Hem midimi korumuş oluyorum. Midim hayatta kalıyor. Buraya kazanıyoruz. Fizz de burada gelip Lissandra'yı falan kesmeye çalışıyor. Kesiyor kesmiyor önemli değil. Ve Fizz burada gördüğünüz gibi hem Gromp'u çaldı hem de adam ikinci kampını çalıyor ve haritada bayağı üstünleşiyoruz. Tristan da burada güvenli minyon dalgasını itiyor. Yani haritayı büyük oranda kazanıyoruz bu arada. İşte oyun böyle taşınır arkadaşlar. Bir pozisyonunda oyunun kaderi böyle belli olur. Siz de kendi jungle'ınızın orman kampını savunmayı. Mesela burada orman kampı yoksa yine burada buraya yine totem atardım. Neden biliyor musunuz? Viego'nun olmayan orman kamplarını gelip bakacağını da düşünüyorum. Çünkü Viego belki de bizim burada orman kampı olup olmadığını bilmiyoruz burada totemleri yoksa. O zaman neyi düşüneceğiz? Viego'nun burada kontrol edebileceğini bildiğimden dolayı yine ben buraya totem atardım. İlla sizin buraya totem atmamız için veya sizin atmanız için orman kampı olmasına gerek yok. Çünkü adam rakip jungle uzakta olduğu zaman ben şunu biliyorum jungle ile alakalı. Bir jungle haritanın zıt tarafındaysa, diğeri de diğer zıt tarafındaysa, birbirlerinin zıt tarafında olduklarını haberleri varsa birbirleri için birbirlerinin ormanına girmeye çalışırlar. İşte counter jungle yapmaya çalışırlar. Ben bunu biliyorum. Bunu şimdi siz de öğrendiniz. Bu tarz durumlarda eğer midiniz okeyse veya A D carry'niz okeyse bu tarz savaşma konularına bir sıkıntı yok. Tabi şurayı da analiz etmemiz lazım. Eğer mesela burada diyelim ki üç versus dört dönecek olsa ben bu orman kampını savunmam. Şimdi bu analizden şunu çıkartmayayım. Diyelim ki bu Viktor, pardon Viego bu şekilde buraya kafa atmadı, ölmedi. Takımını çağırdı. Mesela diyelim ki hiç böyle bir play olmadı. Burada Viktor saçma sapan ölmedi. Buradan sonra diyelim ki Lissandra wave'i pushladı. Buraya giriyor. Ondan sonra bot lane diyelim ki bize karşı push aldı. Buraya giriyor. Çünkü ne dedim? Sizin kendi oyunlarınızda siz bu kadar bot lane'i belki önde olmayabilirsiniz. Hatta geride olabilirsiniz. O zaman sizin tek yapmanız gereken burada rakip bot ve mid Viego yardıma geliyorsa hiçbir orman kampını savunmaya çalışmayın. Sadece bu infoyu verin. En azından Fizz'in iki kampı gitse bile Fizz de en azından onlar bir kamp çalır. Hiç yoktan iyidir. Ve yine aynı şeyi söylüyorum. Viego'nun infosunu yine almış oluyorsun. Sadece olay orman kampını savunmak değil. Bu konsept öyle bakmayın. Umarım size anlatabilmişimdir. Yavaş yavaş videoyu sonlandıralım. Oyunla alakalı bir sorunuz varsa lütfen bana ulaşmaktan çekinmeyin. Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.